Merhaba dedik. Merhaba diyoruz lan. Ne gülüyor? Ben gülüyor mu? Neyse. İlk baş birazcık çok özür diliyorum. Malca oldu da neyse. Arkadaşlar e, bugün bir video daha tanıtacağız demiştik. Hatta altı video tanıtacağız dedik. Dedik işte iki tanesini az önce çektik. E, bunu saymazsak üç tane kaldı. Sayarsak daha dört tane var. Neyse. Zaten videoların e, başında yani e, videonun ne zaman atıldığı yazıyor. Mesela yedi Haziran iki bin yirmi falan. Neyse.
sekiz Haziran.
Heh. Onun gibi mesela. Neyse. Arkadaşlar hep ilk başta ben oluyorum. Bu sefer de ilk başta dedem söze başlasın. Hadi.
Merhaba arkadaşlar. Sevgili torunum Muhammed Berran'ın da izah ettiği gibi ikinci tablomu da tanıtmak için bu ikinci videomuzu çekmek üzere karşınızdayız. Bu tablomun da e, mazisi yirmi yıl öncesine dayanıyor. Tam yirmi yıl önce bunu da kızıma hediye etmiştim. Ondan e, fotoğraflayıp göndermesini istemiştim. Fotoğraflar
Bir dakika.
laptopta ilgili sayfasından e, tarayıcıyla e, yazıcıya aktardım. Yazıcıdan da çıktı alıp bu şekilde sizlere tanıtmaya çalışıyorum. Benim aktarabileceklerim bu kadar. Görüş ve fikirlerini sunmak üzere çok sevgili torunum Muhammed Berran'a sözümü bırakıyorum.
Bir dakika. Arkadaşlar videoyu durduruyoruz. Bir dakika. Dur. Evet. Dıt dırı dıt. Dırırırıt. Berran adam tabloyu tanıtmaya geldi. Evet. Arkadaşlar bu tablo da yani güzel. Ee, dedem e, söyledi. E, hem yağlı boyayla hem de pastel boyayla yapmış. Az getirelim. Heh. Arkadaşlar fark ettiğime göre şu çiçekler e, yağlı boyayla yapılmış. Ama şuralar pastel e, sanırım, değil mi dede?
Evet.
E, Ama birazcık kötü ya. Tablo kötü değil yani, yazı, yazıcıdan çıkarttık. Aslında arkadaşlar az daha yakınlaştır. Aslında şu kahverengi yer e, çerçeve, işte fotoğrafını çektik diyoruz ya. İşte halam fotoğrafını çekti işte. Bu bu aslında kahverengi şey çerçeve, şu siyah şey de masa aslında. Öyle yani. Ee, dede şu şu e, gökyüzü için ve ortam için beyaz renk mi kullandın yoksa oraları e, boş mu bıraktın?
Gökyüzünde hafif mavimsi e, renk tonu var. Dikkat edersen. O arka planda kaldığı için ben pek fazla ayrıntıya girmedim. Ön plandaki yabani e, çiçeğin e, vurgulamasını ön plana aldım.
Ee, evet arkadaşlar, bu arada şunu da söyleyeyim. Dedem e, biz Instagram hesabı açtık, Facebook hesabı açtık ama dedem beğenmedi. Sonraki gün sildi. Ama siz de eğer şey yaparsınız, e, yorumlarda çok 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 istersiniz Facebook veya Instagram hesabı açmamızı, biz açarız yani. Değil mi dede? Değil mi dede? Ya cevap ver.
Söz vermeyeyim.
Ya dede şu anda kaç kişi izliyor seni ya? Kaç kişi? Uf, dede söz ver işte, söz ver. Evet arkadaşlar, bu söz verdi anlamına geliyor. Bu konuyu kapattık. Neyse. Evet arkadaşlar, onun dışında dur kamerayı bir yerine yerleştirelim. Bu arada bıyıklarım da çıkıyor sanki. Değil mi? Nasıl bilmiyorsun ya? Bence çıkıyor. Neyse arkadaşlar. E, bu arada şunu da söyleyeceğim. E, lütfen şey şey yapın. E, abone olun. <laughs> Bunu söyleyeceğim. Bay bay.
Bay bay, hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Muh muh.
Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay değil. Neden? Ben de her videoda bay bay değil diyorum. Neyse bay bay.
Bay.
Değil. <laughs> Neden kapatmıyorum? Kapat tuşuna basıyorum, kapanmıyor.
<laughs>
Kapanmıyor. Kapanmıyor dede. Neyse. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay değil.
Hoşça kalın, bay bay değilse.
Hoşça kalın bay bay değilse.
Muh muh.
Moh moh bay bay. Değil.